Evet, dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dördüncü babtan gelen vavlu ecvef fiillerin zamanlara göre çekimleri konusuna geldik. <clears throat> Dördüncü bab e, hemen hatırlayalım. E, feile yef'alu babıydı. İşte bu dördüncü babtan gelen vavlu ecvef. Yani aynül fiilinde illet harfi vav olan ecvef fiillerin zamana göre çekimlerinden bahsedeceğiz. Mazi malumudur, mazi meçhuludur, muzari malum, muzari meçhul, e, işte e, ismi fail, e, emri hadır, ismi fail, ismi ful, e, mensup muzari, meczum muzari, mezitlerin böyle çekiminden bahsedeceğiz inşallah. Mastar havfun geliyor, korkmak anlamında. Şimdi mazi malumunun e, çekimini yapalım. Mazi malumunun çekimi şöyledir. Khafe, khafa, khafu, khafet, khafete, khifne, khifte, khiftume, khiftun, khifti, khiftume, khiftunne, khiftu, khifne şeklinde çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak, khafe korktu, khafe korktular, khafu korktular, khafet e, korktu, khafete korktular, e, khifne korktular, khifte korktun, khiftume korktunuz, khiftum korktunuz, khifti korktun, khiftume korktunuz, khiftunne korktunuz, khiftu korktum, khifne korktuk anlamına geliyor. Evet, mazi malumun çekimi e, bu şekildedir. Ondan sonra mazi e, meçhulün e, çekimine geçince, evet, mazi meçhulün çekimi hife e, sakınıldı. Hife burada ya eksik yazmış. Orada ya'nın olması gerekiyor. E, hi şeklinde o ya'yı oraya yazalım inşallah.
Hife e, sakınıl e, evet e, hife sakınıldılar. Hifu sakınıldılar. Hani hafe korktu anlamda olan hafe lazimidir. Biz e, önceki derslerimizde beyan etmiştik, bunu açıklamıştık. E, demiştik ki bu müteaddi olan hani bine meçhul gelen hafe o hafedir ki hani itteka anlamına geliyor. Yani itteka derken hani sakındı e, anlamına geliyor. İtteka sakın, e, sakındı. O yüzden e, hifede de e, sakınıldı. Hife sakınıldılar. Hifu sakınıldılar. Hifet sakınıldı. Hifete sakınıldılar. Hufne sakınıldılar. Hufte sakınıldın. Huftume sakınıldınız. Huftum sakınıldınız. Hufti sakınıldın. Huftume sakınıldınız. Huftunne sakınıldınız. Huftu sakınıldım. Hufne sakınıldık anlamına geliyor. Ve geldik muzari malumunun çekimine. Muzari malumunun çekimi şu şekilde. Yekhafu, yekhafani, yekhafune. Tekhafu, tekhafani, yekhafne. Tekhafu, tekhafani, tekhafune. Tekhafine, tekhafani, tekhafne. Ekhafu, nekhafu şeklinde çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak yekhafu sakınır. Yekhafani sakınırlar. Yekhafune sakınırlar. Tekhafu sakınır. Tekhafani sakınırlar. Yekhafne sakınırlar. Tekhafu sakınırsın. Tekhafani sakınırsınız. Tekhafune sakınırsınız. Tekhafine sakınırsın. Tekhafani sakınırsınız. Tekhafne sakınırsınız. Ekhafu sakınırım. Nekhafu sakınırız anlamına geliyor. Muzari meçhul çekimine e, geldik. Evet. Yuhafu sak, e, evet sakınılır. Yuhafani sakınılırlar. Yuhafune sakınılırlar. Tuhafu sakınılır. Tuhafani sakınılırlar. Yuhafne sakınılırlar. Tuhafu sakınılırsın. Tuhafani burada tuhafani o e, e, fethadır. Öte, öte değil. Orayı düzeltelim inşallah. Tuhafani sakınılırsınız. Tuhafune sakınılırsınız. Tuhafine sakınılırsınız. Burada da yine o öteyi düzeltelim. E, öteyi silelim. Tuhafine.
Tuhafani, burada da öteyi silelim. Öte yok. Elif o fethadır. Tuhafani sakınılırsınız. Tuhafne sakınılırsınız. Uhafu sakınılırım. Nuhafu sakınılırız anlamına geliyor. Emri hadırına gelince emri hadır şekilde khaf, khafa, khafu, khafi, khafa, khafne şeklinde çekimi yapılıyor. Khaf sakın, khafe sakının, khafu sakının, khafi sakın, khafe sakının, khafne sakının anlamına geliyor. İsmi fail ve ismi fulün çekime geldik. İsmi faili e, müfret müzekker haifun, müfret müennesi haifetun olarak geliyor. İsmi fulu da mehufun müfret müzekker, mehufetun da müfret müennes olarak geliyor. Bunların çekimi için not vermiş. Diyor ki çekimleri için bakınız. İsmi faal vavi olduğu için failun gibi çekilir. Sayfa dört yüz ellide. Burada sayfa numarası doğru verilmiş. İsm mef'ul mekulun gibi çekilir. Sayfa dört yüz elli dokuz. Burada sayfa numarasını doğru vermiş. Evet. Mensup muzarisine geldik. <clears throat> Muzari bir fiilin başına nasb edatları geldiği zaman o muzari fiile mensup muzari fiil diyoruz. Nasb edatları dört tanedir. En, len, key, izen. Bunlar muzari fiilin başına geldiklerinde sonunda öte olanların o dammesini kaldırıp fetha yaparlar. Sonunda nun olanların ise nununu hasfederler ama cem ve nununa karışmazlar. Şimdi çekimini yapalım inşallah. En yekhafe, en yekhafe, en yekhafu, en tekhafe, en tekhafe, en yekhafne, en tekhafe, en tekhafe, en tekhafu, en tekhafi, en tekhafe, en tekhafne, en ehâfe, en nekhafe şeklinde çekimi yapılıyor. Meczum muzarisinin çekimine gelince muzari bir fiil eğer başına cezm edatları gelirse ona meczum muzari fiil diyoruz. Cezm edatları beş tanedir. İn, lem, lemma, lamul emri, bir de nehilası. Bu cezm edatları muzari fiilin başına geldiklerinde sonunda damme varsa o dammeyi kaldırıp sükun yaparlar. Sonunda nun olanların nununu hasrederler ama cem müennes nununa karışmazlar. Şimdi çekimini yapalım.
Lem yehaf, lem yehâfe, lem yehâfû, lem tehaf, lem tehâfe, lem yehafne, lem tehaf, lem tehâfe, lem tehâfû, lem tehâfî, lem tehâfe, lem tehafne, lem ehaf, lem ehaf, lem nehaf şeklinde e, çekimi yapılıyor. Evet. Dördüncü babtan gelen vavlu ecveflerin mezitleri, bu, e, bu şu an okuduğumuz dördüncü baptı zaten. Bu dördüncü babtan gelen vavlu ecveflerin mezitleri birinci babtan gelen mezit fiiller gibidir. Zaten sayfa iki yüz seksende ver, iki yüz seksen sekizde vermişti. Burada sayfa numarası e, doğrudur. Yani herhangi bir sıkıntı yok. E, yani ekame gibidir ha. Oradan ekame çekim, çekim yapmıştık ya. Hani bu kamenin mezitlerini çekmiştik. İşte if'al babından, tef'il babından, mufaale babından, infial babından, ondan sonra iftial babından, böyle tefaül babından, tefaül, istifal. İşte bu da aynı onun gibidir. Orada sayfa iki yüz seksende o çekimi yapmıştık. Bu da aynı onun gibidir. Mesela diyelim ki e, khafenin if'al babı e, ehafedir. Tef'il babı havvefedir. Mufaale babı havvefedir. O şekilde yani o da onun gibi çekiliyor. Evet. Dördüncü babtan gelen bu sefer yağlı ecvef. Yani aynı fiilde illet harfi ya olan ecvef fiillerin zamana göre çekimleri. Mastar mesela neylündür. Neylün elde etmek anlamında. Mazi malumu nale geliyor. Nale aynı hafe gibi çekilir. Hafenin çekimini zaten az önce anlattık. Sayfa iki yüz doksan sekizde. Mazi meçhulü nile, e, nile geliyor. O da hife gibi çekilir. Onu da sayfa iki yüz doksan dokuzda az önce anlattık. Muzari malum yenalu geliyor. E, o da yehafu gibi çekimi yapılıyor. E, bunu da sayfa yine iki yüz doksan dokuzda az önce anlattık. Muzari meçhul yunalu olarak geliyor. Yuhafu gibi çekilir. Bunu da işte e, az önce anlattık sayfa e, üç yüzde. Emr ise nel olarak geliyor. Bu da haf gibi çekiliyor. E, bunu da yine aynı şekilde sayfa üç yüzde e, anlattık. Ondan sonra ismi faili nailun nailetun olarak geliyor. Bai'un gibi çekilir. Sayfa dört yüz elli e, bai'un çekimi orada yapılmış. Sayfa dört yüz ellide. Burada da sayfa numarası doğru verilmiş. Sayfa numarasında bir sıkıntı yok.
Geçiyoruz ismi mef'ulüne. Evet. İsm mef'ulü menilün müfred müzekker, meniletun müfred müennes olarak geliyor. Bu da mebi'un gibi çekilir. Mebi'un çekimi bakınız sayfa dört yüz kırk sekiz demiş. Burada sayfa numarası yanlış vermiş. Onu düzeltiyoruz. Sayfa dört yüz kırk sekiz değil, dört yüz elli dokuz. Evet. Sayfa dört yüz elli dokuz. Orayı düzeltiyoruz. Mansup muzarisi en yenale, en yekhafe gibi çekilir. Bunu da zaten sayfa üç yüz birde anlatmıştık az önceki sayfada. Meczum muzarisi lem yenel gelir, lem yehaf gibi çekilir. Bunu da az önceki sayfada anlattık. Sayfa, e, üç yüz birde bunu anlatmıştık. Dördüncü baptan gelen bu yağlı ecveflerin mezitleri ikinci baptan e, mezit fiiller gibidir. Bu e, Sara'nın mezitleri var ya, Esare, ondan sonra Seyyara, e, Sayara, o da bu da aynı onun gibidir. Bu e, yağlı olanlar, bunlar da aynı onun gibi çekimi yapılıyor. Sayfa numarası vermemiş. Sayfa iki yüz doksan yedide. Evet. Sayfa iki yüz doksan yedide e, o çekimleri yapılıyordu. Yapılmıştı daha doğrusu. Böylelikle ecvef fiiller konusunu tamamıyla bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde inşallah artık nakıs fiillere başlayacağız.